Halacığım, senin de yüzün gülsün biraz ha. Üzülmesin artık kızcağız. Hadi gülün biraz. Bak sen. Hayırlı olsuna geldin demek. Ben seni biraz daha geç bekliyordum ama şoku atlatman düşündüğümden daha kısa sürmüş demek.
Senin bu küstahlıkların bitmek bilmeyecek değil mi?
Bir düşün bakalım. Yakalanmasaydın senin oyunların bitmek bilecek miydi?
Sen bana daha ne kadar işkence yapacaksın Nur?
Bir düşüneyim. Mesela galiba sevdiğim adamı geri alana kadar. Nasıl? Sence bu adil mi?
Ben sana verdiğim sözü tuttum. Evlenmedim. Evlenmeyeceğim de. Sen daha benden ne istiyorsun ya?
Komik bir soru İclal. Çok zavallı. Sadece senin sorabileceğin kadar zavallı bir soru.
Bana bak. Bana bak, eğer buna böyle devam edersen... Hı?
Kızım ne öyle kapının önünde? İçeri girsenize siz. Niye öyle kapı önünde konuşuyorsunuz Allah aşkına?
Oh. Harika. Bunları da mı aldın yanına?
Ayıp ayıp. Yeğenimin evine de mi karışacaksınız siz?
Yo. Niye karışalım? Hazır eli değmişken şu sizin kızı da yollayalım buraya diyecektim ben.
Gerçekten çok ayıp. Sen de düne kadar gebe değil miydin kızım ha? Nur da Yiğit Bey'le evli değil miydi düne kadar? Sen karnında bebeğinle ne olacağını bilmeden öylece ortada kalmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun? Yaşadıklarının hiç mi hakkını vermezsin sen? Eğer bizim halimizden sen de anlamazsan kim anlasın?
Halacığım, tamam. Hadi sen içeri gir yerleş. Ben geleceğim birazdan. Hadi.
Ben kime konuşuyorum ki? Kadın kadının kurdu olmuş. Kime konuşuyorsun Hafize?
Çek şu bakışlarını üstümden.
Ne oldu? Utanıyor musun?
Bak. Ben ne yaptıysam senin benden çaldıklarını geri almak için yaptım. Senin gibi bir yılanın eline böyle bir koz verip seni palazlandırdığım için evet. Kendimden utanıyorum. Ama ben yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum.
Demek bir tane daha ortak yönümüz çıktı İclal'cim. Ben de bundan sonra ne yapacaksam benden çaldığını geri almak için yapacağım. Allah utandırmasın.
Benim de adım İclal'se ben senin başını ezeceğim yılan.